T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Tarık Toros'un "Maskeler takıldı, kimin rehine, kimin hırsız olduğunu bilmiyoruz" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. İçeride muhalefet hareketlendi, Batı'nın ikazları arttı. Herkes gibi ben de soruyorum. Neden şimdi? Daha önce eliniz armut mu topluyordu? Soru doğrudur. Fakat kelimesini yerli yerinde kullanmak icap eder. Burada mühim bir fakat var. Erdoğan'ın içeride zayıflaması gerekiyordu. Ne yani? Harekete geçmek için kralın müvazene ve muhakemesini kaybetmesini beklemek mi gerekiyordu? Maalesef öyle. Sözüm meclisten dışarı. Hani darbeler için söylenen meşhur sözdür. Şartlar tamam olunca. Maalesef şartlar tamam olmadan attığınız taş kurbağayı ürkütmeyebiliyor. Tek misal verip geçeceğim. Sedat Peker ilk videosunu iki Mayıs iki bin yirmi bir'de çekmedi. Geçen sene de bir dizi video yapmıştı Balkanlarda yaşarken. Orada da damat Berat Albayrak ve çevresine dair epey iddiada bulunmuş, kendine has üslubuyla bombalamıştı. İzlendi ama o gün o gün değildi belli ki. Bugünkü tesiri yapmadı. Bugün hem ifşalar arttı hem de zemin daha uygun hale geldi. Benzer durum Türkiye muhalefeti için de geçerli. Daha sert ve etkili vurmaya başladı. Ortamda elverişli. Kemal Kılıçdaroğlu yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye sorduğu o pankartlı meclis grup konuşmasından sonra Merkez Bankası'na gidebilirdi, gitmedi. Bürokratlara suça daha fazla bulaşmayın çağrısını da daha önce yapabilirdi, yapmadı. Şimdi sesi daha gür çıkmaya başladı. Siyaset böyle bir şey ve gecikmeden kaynaklı olarak olan kayıpları oluyor. İnsanlar ölüyor, sakat kalıyor. Çocuklar hayat boyu taşıyacakları travmalarla tanışıyor. Halk fakirleşiyor. Tahribat büyüdükçe restorasyon güçleşiyor. Ülkenin itibarını tekrar kazanması için önceki ve mevcut neslin en az iki kuşağın doğal ömürlerini tamamlaması gerekiyor. Hafıza diye bir şey var çünkü. Çok seyredilen La Casa de Papel diye bir dizi var. Orada bankayı soymaya giden çete, rehinelere de kendi giydikleri tulum ve maskeleri dağıtarak işe koyuluyorlar. Haliyle polis ve istihbarat kimlikleri ayırt edemiyor. Teşbihte hata olmaz. Erdoğan iki yıl süreyle savaş yetkisini almaya hazırlanıyor. Maskeler takıldı, yeni oyun kuruluyor. Lakin kimin soyguncu, kimin rehine olduğunu bilmiyoruz, diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.